Algoritma analizinde bubble sort ile devam edeceğiz arkadaşlar. Tanımını yapalım. Nedir bu baloncuk sıralama? Bubble sort sıralama algoritmaları arasında en temel olanlardan biridir ve n adet elemanı sıralamak için kullanılır. Oldukça basit bir algoritmadır. Bu algoritma bitişik elemanları karşılaştırır arkadaşlar ve gerekli durumlarda da yer değiştirme yapar. Bu süreç n eksi bir tur boyunca da tekrarlanır. Her turda en büyük eleman en sona yerleşir. Bu şekilde listenin sıralanması sağlanır. Tabii eğer küçükten büyüğe doğru bir sıralama yapıyorsan. Tam tersi ise bu sefer her turda en küçük eleman sona yerleşir. Algoritmanın avantajı ise arkadaşlar sadeliği ve uygulanabilirliğidir. Ekstra belleğe ihtiyaç duymadığı için de yerinde bir sıralama yapar. Yani aynı dizi üzerinde sıralama yapar. Ekstra bir dizi, bir listeye ihtiyaç duymaz. Zaman karmaşıklığı O n kare olduğundan dolayı büyük veri kümelerinde de verimsizdir arkadaşlar. Büyük ve ters sıralı dizilerde de oldukça yavaş çalışır bu arada. Kullanım alanları için şunu söyleyebiliriz. Bubble sort genellikle küçük veri setleri ve sıralama kavramlarını öğretme amacıyla kullanılır. Çünkü uygulaması oldukça basittir arkadaşlar ve adım adım işlemler görselleştirilebilir. Ayrıca bu algoritmanın stabil olması, yani eşit değerleri, eşit öğeleri orijinal sıralarında tutması bazı durumlarda da avantaj sağlayabilir. Şimdi bu algoritma veri setinin sıralanmış olup olmadığını hızlıca test etmek için de kullanışlıdır. Zaten eğer sıralıysa algoritma erken sonlanabilir. Özellikle belirli türde verilerle çalışırken veya sıralamanın sürekli güncellenmesi gereken uygulamalarda önceden sıralanmış veri üzerinde daha iyi performans gösterebilir. Bununla birlikte arkadaşlar büyük veri setlerinde genellikle daha veri verimli olan algoritmalar tercih edilir Bubble sort'a göre. Şimdi yönteminden bahsedelim biraz da. Çalışma prensibi nedir? Bubble sort sıralama işlemini sürekli olarak komşu öğeleri kıya-, karşılaştırarak, kıyaslayarak ve gerekirse de değiştirerek, yani yerlerini değiştirerek, eğer aralarında büyüklük küçüklük durumu varsa, örneğin şöyle düşünün. iki beş diye gidiyor. iki ile beşi kıyaslayacak, bir sıkıntı yok. iki, beş, dört diye devam ettiğini düşünün. beş ile dördü kıyasladığı zaman da yer değiştirme olacaktır. iki, dört, beş olması için. Küçükten büyüğe sıralı olması için. Devam edelim. Her geçişte algoritma veri kümesindeki ardışık öğeleri karşılaştırır ve yerlerini değiştirir.
Böylece en büyük öğe listenin sonuna doğru baloncuk gibi yükselir. Bu işlem veri kümesindeki tüm öğeler sıralanana kadar tekrar edilir. Dedik ki yer değiştirme olur arkadaşlar. Karşılaştırılır ve yer değiştirilir. Her geçişte sıralanmış olan kısmın uzaması nedeniyle karşılaştırılması gereken öğe sayısı da azalır bu arada. E, algoritma veri setinde hiç takas yapılmadığı bir geçişte tanımlanır, e, tamamlanır. Bu da sıralamanın tamamlandığını, bittiğini gösterir. Şimdi bu şekilde sıralama işlemi küçükten büyüğe doğru yapılır. Tabii siz algoritmayı modifiye ederseniz az önce de dediğim gibi büyükten küçüğe de olabilir. Fark etmez. Tamamen size kalmış. Evet, örnekte daha iyi anlaşılır e, olacağını düşünüyorum. Şimdi zaten basit bir algoritma. İlk döngüde arkadaşlar dizimizi görüyoruz. beş üç diye devam ediyor. beş ile üçü kıyaslıyor. E küçük olan başa geçecek. Sola geçecek. Sola geçecek ve beş de sağa geçmiş olacak bu arada. Yer değiştirecek ve buna göre devam edecek bu sefer de. Şimdi beş sağda, beş ile de sekizi kıyaslayacak. Bir sıkıntı yok. Yer değiştirme olmasına gerek yok. Daha sonra diğer e, diğer e, ikili elemanlara geçti. sekiz ve dörde geçti. Hala dizinin, daha doğrusu hala döngünün birinci aşamasındayız bu arada. Bunu unutmuyoruz. sekiz ile dördü kıyasladı. sekiz sağa geçti yine. dört sola geçti. En sonunda da sekiz sağa geçecek arkadaşlar. En sağda sekiz olmuş olacak. Yani döngünün birinci turunda en büyük elemanı en sağa atmış oldu. İkinci turunda da arkadaşlar üç ile beşi tekrar kıyaslıyor. Yine aynı şekilde hiçbir değişiklik olmayacak. beş ile dördü kıyaslıyor. Yer değiştirme olacak. Yine yer değiştirme olacak. Yer değiştirmesine gerek yok. Döngünün ikinci adımı da bitti. Üçüncü adımına geçiyoruz. Yani sıfır, bir, ikiye geçiyoruz. üç ile dördü karşılaştırdık. Değiştirme yok. Değiştirme var. Değiştirme yok. Ve en sonunda da dizinin sıralanmış halini elde etmiş olduk. Bu kadar basit bir algoritma arkadaşlar. Bubble sort'un sözde koduna geçecek, geçecek olursak şimdi şöyle şeyler söyleyebiliriz. Metodun tanımlanmasında e, öncelikle parametre olarak bir dizi atarız bubble sort metoduna. Bu dizinin, bu dizinin uzunluğu önemlidir. Ve bunu da n adlı bir değişkene attık. Yani bu sıralama işleminin kaç kez tekrarlanacağı konusunda önemli bir durumdur arkadaşlar. N'e ihtiyacımız var. Şimdi ilk for döngüsüne bakalım, ne diyor burada? İ değişkeni sıfırdan n eksi bire kadar dönecek bir döngü başlatıyor değil mi? Bu döngü her bir tam sıralama turunu ifade ediyor arkadaşlar. Yani diziyi sıralamak için kaç kez e, en büyük değer en sona taşınacaksa o kadar çalışacaktır. İkinci döngüye bakalım. Burada da j var. Bu j değişkeni sıfırdan n eksi i eksi ikiye kadar dönecek bir iç döngü başlatır. J döngüsü Dizideki ardışık elemanları karşılaştırmak için kullanılır. Daha doğrusu J indis, indisi. Şimdi bu döngü her seferinde dizinin başından başlayarak son sıralanan öğe hariç tüm öğeleri kontrol edecek. Şimdi burada karşılaştırma olayı var. If'in içerisine bakarsak eğer, şimdi bu ifade ile dizinin J ve J artı bir indekslerindeki iki elemanı karşılaştırma durumu var. Eğer soldaki eleman sağdaki elemandan büyükse swap yapacak. İ döngüsü her tekrar ettiğinde J döngüsünün son kontrol ettiği eleman bir önceki turda zaten en sona gitmiş olduğundan arkadaşlar bir kez daha kontrol edilmez hale gelecek. Bu işlem de dizinin tamamen sıralanana kadar tekrarıyla sonuçlanacak. Çalışma zamanı için şunları söyleyebiliriz. Bubble sort algoritması e, en iyi durumda zaten sıralı bir listeyle karşılaşır. Yani bu durumda her bir eleman sadece kontrol edilir. Hiçbir yer değiştirme söz konusu değildir. Algoritma her döngüde listeyi bir kez tarar ve herhangi bir değişiklik olmadığını görür. Yani sadece O N diyebiliriz. Listeyi taraması gerekiyor arkadaşlar. Sıralı olsa dahi. Ee, bu algoritmanın en hızlı çalıştığı durumdur bu arada. Sadece n eksi bir karşılaştırma yapılır. Sabitler ve katsayılar göz ardı edildiği için O n'dir. Ve ilk geçişte hiçbir değişiklik olmadığı için algoritma durur. Ortalama ve en kötü durumda da görüldüğü gibi O n karedir. Ortalama durumda şöyle bir senaryo vardır. Liste rastgele bir şekilde sıralanmıştır. Şimdi bubble sort bu durumda her elemanı bir birçok kez karşılaştırır ve yer değiştirir mantıken. Ortalama olarak her eleman yaklaşık n bölü iki kez yer değiştirecektir. N bölü iki kez yer değiştirme var. Bir de dizinin bütün elemanlarını kontrol etme durumu var. Ne olacaktır? N çarpı n bölü iki. Sabitler ve katsayılar ihmal edildiğinde n kare olacaktır yine. En kötü durumdaysa liste ters sıralıdır. Bu durumda da her eleman her geçişte bir adım ilerleyerek son yerine gelmelidir. E bu nedenle en fazla yer değişim olayı olur. E bir de dizinin tamamını kontrol etme durumu var. Yine n kareye ulaştık. Her bir eleman için n eksi bir karşılaştırma yapılır. Ve bu işlem her bir döngüde tekrar edilir. Bu da toplamda n çarpı n eksi bir bölü iki işlem, yani n kare zaman karmaşıklığı demektir arkadaşlar.